Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, ben BARONESS. Bu videomda bloodycase sitesinde 858 dolar bakiyeyle katlamaya çalışacağım. Sizler de bedava 70 sent bakiye, %10 para yatırma bonusu ve yüksek para yatırma bonusu için yeniden doldurma kısmına girip promosyon kodu kısmına büyük harflerle BARONESS koduna girip uygula diyebilirsiniz. Tüm yüklerden para yatırılabiliyor arkadaşlar. Ödeme yöntemlerimiz kart, hediye kartı, kredi para ve CSGO item. 8 dolardan 200 dolara kadar bonuslu bir şekilde para yatırabiliyorsunuz. Kodumu kullanırsanız daha yüksek bakiyeler yatırılabiliyor. Arkadaşlar sitemizde kasa açma, yükseltmek, kasa savaşı tarzı modlar var. Kasa savaşıyla başlamak istiyorum. Bakalım katlayabilecek miyiz? Abi yok mu ikili ya? 1 vs 1 atacağım. Hep de pahalı açmışlar. Baksana şuna girelim mesela, ne olacak yani? Merak ediyorum. 175 dolar. Atıldım ama başlamayacak mı? Başlıyor. Haydi bakalım. Kazanmak istiyoruz. Tamam. Hadi oğlum bana kazandır. Oy. Oy. Gülücük atıyoruz. Uf. Arkadaşlar parayı zaten başlarken koyduk. Harbi başlarken girdik zaten. Ve başka şu var. Beşli oynayalım bakalım. F5 çektim. Bunu da alırsak paşayız zaten. Hadi başlat bakalım. Haydi site, haydi site. Evet. Başlıyoruz. Böyle attık emojilerimizi. Oy, işte bu. Devam et lan bana vermeye. Oy. Kazandı. Onunu satıyor. Ben bitirdim. Adamların içinden geçiyoruz. 506 dolar da buradan kastık. Şimdi ben bir de kasa açayım bakayım. Böyle pahalı kasalardan yapıştıracağız da site kastı. Evet. Bakıyorum kasalara şimdik. Limited'i açmıştık önceki videolarda. Bakıyorum açmadığım var mı? Brandly. Branded veya 5 tane açtım. Haydi bakalım.
379 dolar. Sözleşmeye girelim. Bu arada arkadaşlar bazı göreceğiniz itemlar başka videoların konusu. Mesela görüyorsunuz. Böyle onlarla götürelim bakalım. 143 kaç olacak? 214. Tamam. 220 oldu 427. Bunlara bakalım. 324 oldu. 613. Üf. Dehşet katladık bence. 335. 262. Yükseltmeye gidelim dostlar. Karışık karışık ama bunları bastık. Hatta ben bir sözleşmeye bakayım bir daha. Bunlar normal mod. 652 oldu. 1040'a basamıyoruz. Tamam, artık 4 tane kaldı zaten. Ben bunu bir yükseltmeye çalışalım bakalım. Ananı be. Evet, o zaman son şans diyorum ve ustalı bıçağımı almaya çalışıyorum. Kasma lan. Ah, bu para da gitti. Eyvah. 263. Bu bakiyeyle katlamaya çalışacağız. Ne yapalım? Bak bu sefer yüzüme kara çıkarma dostum. Lütfen. Ananı Arkadaşlar tüm bakiyemizi batırdı. Yapacak bir şey yok. Katlamaya çalıştık. Maalesef patladım. Sizler de birçok bahsettiğim bonuslardan yararlanmak için benim promosyon kodumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.